Evet değerli dostlar, bir üzüntümü sizlerle paylaşmak istiyorum. Antalya'nın bir ilçesinde bir fuardayız şu anda. Fuarda katılımcı olarak bulunuyoruz. Yüzlerce insanın katıldığı fuar alanlarında, otellerde maalesef ve maalesef mescit yok. Yani %99'u Müslüman olan bir ülkede namaz kılacak yer bulamıyoruz ve bugün cuma. Çok enteresan. Bir tane cami bulduk sağ olsunlar. Otel yetkilileri sanırım otobüs tahsis etti ve bizi bu camiye, belki 2 kilometre uzaklıktaki bir cami, 3 kilometre uzaklıktaki bize uzak olan bir camiye getirdi. Yani ben bunu anladım. Bundan bunu çıkardım. Bizim otelimizde mescit yok. İstiyorsanız sizi dışarıdaki bir camiye gönderebiliriz. Yani birçok otelde bu şekilde maalesef. Bunu duyarlılık adına bu çekimi yapıp atıyorum. Ricamız Turizm Bakanlığı'ndan ve görevlerinden, yetkililerden, yani kimin yetki alanındaysa şu otellerde ricam Allah aşkına birer mescit olsun, birer cami olsun. İnanın Mersin ile Antalya arasında petrolleri teker teker birçok yerlere girdik. Namaz kılınacak bir yer yok. Bir ricamız daha var yetkililerden. Şu petrollerde nasıl ki lastik şişirme cihazı mecburi ise küçük bir mescit de konulması istiyoruz. Bu da bizim hakkımızdır. Hakkımızdır yani. Bir lastik şişirme kadar ibadet yerlerinde bir hakkı olmalı sanırım. Ricamız bu. Duyarlı olalım, paylaşalım. Bu fuarların düzenlediği, her yıl fuarlar düzenleniyor, her ayda var. Ama bu otellerde ricamız yetkililer, gönül dostları, eli ulaşan, kaleme ulaşan kim varsa yazmalı sanırım. Yani en büyük sorun şu anda mescitlerin otellerde olmaması. Çok duyarlı olan oteller tepki verince küçücük bir odanın içine iki tane seccade koyup o şekilde gelen katılımcılara hizmet veriyorlar. Bu yeterli değil. Bu yeterli değil. Lütfen ama lütfen bir an önce bu mescit sorunu bu Antalya bölgesindeki otellerde ve petrol istasyonlarında çözülmesini istiyoruz. Allah razı olsun. Kalın sağlıcakla. Teşekkür ederim.